Biliyorsunuz genç menajerlik mülakatlarını yaptık. Yani aranızda katılanlar oldu, katılamayanlar oldu ama sorun değil. Biz hallettik. Çok çok iyi adaylarımız vardı gerçekten. Enteresan adaylar da vardı. Yani ne dediğini bile anlamadığımız adaylar vardı. Onun dışında bir de kaybolan adaylar vardı. Onları zaten yani hiç anlayamadım. Onun için hiç bahsetmeyeceğim bile. Sonuçlar belli. Ego Ajansı'nın yeni menajeri şu an bizimle aynı masada. Tebrikler Dicle. Sen kazandın.
İyi de Dicle daha başvurmamıştı bile.
Evet, Dicle başvurmamıştı, mülakata girmemişti ki.
Doğru.
O zaman nasıl seçilebiliyor?
Evet, yani Emrah ben adayım demişti. Başka adaylar da vardı hatta.
Bu da doğru.
Keşke bütün bunları bizimle bir paylaşsaydın önce.
Haklısın Feride. Çınar, Feris, sizler de haklısınız. Ama ben doğru kişiyi seçtiğime eminim. Perihan Savaş'ı tekrardan ajansa dönmeye, yani bu kapıdan bir daha asla girmem diyen bir oyuncuyu geri dönmeye Dicle ikna etti. Hem de kimseden yardım almadı. Bunu tek başına yaptı. Ve aylardır çok büyük bir sırrı sakladı. Babasının kim olduğunu herkesten sakladı. Dişini sıktı, çalıştı, didindi. Ben Dicle'nin iyi bir menajer olmak için tüm özelliklere sahip olduğunu düşünüyorum. Buna inanıyorum. İyi akşamlar. Feris, bana kızgın mısın biraz?
Bana soracak halin yoktu. Ego senin, karar senin.
Ha, Feris yapma.
Ben bir şey yapmıyorum. Bana kızgın mısın diye sordun. Bu da benim evet kızgınım deme şeklim.
Dicle'yle çalışmaya ara verdiğini sanıyorum.
Evet ama
Ben de bu boşluğu değerlendirdim. Yani Dicle'yi kaybetmek istemeyiz değil mi?
bunun Kıraç'la bir ilgisi var mı?
Bunun Kıraç'la hiçbir ilgisi yok. Dicle'yi Kıraç'la aramdaki meseleyi hiç karıştırmadım. Eğer karıştırsaydım Dicle'nin çıkışını çoktan vermiş olmam lazımdı. Ha bu arada sen fikrini değiştirdiysen seninle çalışmaya da devam edebilir. Akıllı kız ikisini de becerir. Sorun yok yani.
Tamam.
Ne tamam?
Tamam. Nasıl istersen.
Ha. Yani böyle mi oldu? Şimdi sen ben ne dersem tamam mı diyeceksin?
Seninle tartışmak istemiyorum.
Hayır hayır, tartışma olsun diye söylemiyorum. Yani merak ettim. Yani her sorduğuma tamam diyeceksen başka şeyler soracağım çünkü.
Şansını zorlama istersen.
ŞANSIMI zorlamaya bayılıyorum.
<laughs>
Bana bir yemek sözüm vardı.
Fikrimi değiştirdim. İyi geceler.
Sana da.
Müsait misin?
Evet, yalnızım. Gel.
Konuşabiliriz değil mi?
Gel canım.
Sen gittikten sonra çok acayip bir şey oldu. Serkan Bey beni genç menajer olarak seçti.
Sen katılmamıştın ama.
Evet katılmamıştım ama yine de beni seçti. Perihan Hanım'ı geri döndürdüğüm içinmiş. Başka şeyler de söyledi.
Nasıl, ne gibi?
İstanbul'da tek başımaymışım. Geldiğim günden beri çok çalışıyormuşum. Senin babam olduğunu söylememişim, gizlemişim, saklamışım. Bir menajer olarak aradığı her şey bende varmış.
Doğruyu söylemiş. Neye takıldığını anlamadım.
Belki söyledikleri doğru olabilir ama bence tavrı yanlış. Bilerek yaptı bunu. Bilerek beni seçti. Herkesin bana karşı tavırlı olduğunu biliyordu. Şimdi ortalık karışacak. Torpilli olduğumu düşünecek herkes benim.
Olmayacak öyle bir şey. Perihan'ı kim getirdi geri ajansa? Sen getirdin. Sonra işe girdiğinden beri kendini parçalayarak çalışan kim? Sen. Doğruyu söylemiş Serkan, bir yanlışlık yok söylediklerinde. Gülin'le Emre abi bak mesela. Tamam, ikisi de çalışıyorlar, çok tatlı insanlar. Bayılıyorum ikisine de ama yeterli değil. Senin gibi azimli değiller onlar. Gül'ün mesela yani 1000 yılda benim asistanım olarak kalabilir. <laughs> Toplantıda kendi söylemedi mi? Ben Kıraç Bey'le çalışmaktan çok memnunum diye. <laughs> Emrah da sen istekli, heyecanlı ama yeterli değil. Bu özelliklerin hepsi var sende Dicle.
Ya Gül'ün? Bundan sonra böyle demek.
Beren'den haber yok mu? Hiç aramadı mı?
Yok. Bir mesaj attı sadece. Yani nerede ne yapıyor bilmiyoruz ama en azından iyi olduğunu biliyoruz.
Maydan'ımın da mı haberi yok? Konuşabildiniz mi siz?
Ben çok düşündüm. Bu yaşananlardan sonra bir arada kalabilmemizin imkanı yok. Boşanmak istiyorum Kıraç.
Senin bir şey söylemene gerek yok. Sakın üzme kendini. Seninle alakalı bir durum yok orada. Sakın.
E peki ne olacak böyle? Siz gerçekten boşanacak mısınız? Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Yok Dicle. Sen yeterince uğraştın benim için. Biraz da kendini düşün. Olur mu? Bu menajerlik işine de hemen hayır deme sakın. Düşün biraz. Tamam mı? Ben ilgileniyorum Celal Bey. Tabii. Çok haklısınız. Tabii ki kabul edilemez bir durum ama biz de ulaşamıyoruz Beren'e. Ben bugün çözeceğim bu durumu. Size de iyi günler.
Tebrik ederim Kıraç. Ne yapıp ne edip masadaki yerini almayı başardın.
Çok memnun olmuş görünüyorsun senden.
Kesinlikle. Evet, bugün herkesin çok yoğun olduğunu biliyorum. O yüzden toplantıyı uzun tutmayacağım. Feride, Hakkı Turan bir dizide konuk oyuncu olacakmış, haberim var. Çınar, Tamer Levent'le bugün görüşüyordun galiba, değil mi? Feris, Ege ile görüşeceksin. Kıraç, Perihan Hanım ve Mehmet'le ilgili detayları da senden alırım. Ne oldu? Neden şaşırdınız bu kadar? Yani tabii ki bütün her şeyi detaylarıyla inceliyorum, araştırıyorum. Biliyorum yani. Yine de bir sıkıntı olursa haberleşiriz. Teşekkürler.
Feris Hanım, bugün ne yapıyoruz? Benden istediğiniz özel bir şey var mı?
Yok şey Dicle, sağ ol. Bu ne şimdi ya?
Ne oldu, kötü bir şey mi?
Ya Ege ile Semih'i birlikte görüntülemişler dün gece.
Olabilir.
Hayır olmaz. Olmamalı. Yani bu film bitene kadar aşk söylentileri falan çıkmamalı. Yani konuşmaya başlarlar sonra biz de önüne alamayız. Filmin de önüne geçer. Yani yönetmenle oyuncu aşkı diye çarşaf çarşaf yazarlar.
Bu haberlerin aslı astarı var mı ki?
Ay, bilmiyorum yani sanmıyorum. Yok Ege yapmaz. Neyse ben Ege ile konuşacağım. Sen de Semih'le konuş, neticede senin yönetmenin. Başka bir işin yoksa tabii.
Yok. Başka bir şey var mı?
Yok.
Bir.
İyi.
Ha.
Emrah, ben çok üzgünüm. Ben bir şey yapmadım. Gerçekten Serkan Bey'in kararıydı. Gerçekten hiç haberim bile yoktu benim.
Emin misin?
Eminim tabii ki.
Peki hiç mi istemedin? Hiç mi içinden geçmedi menajer olmak?
Ya tamam, en başta içten içe istedim ben ama bunun için hamle yapmadım. Katılmadım bile. İkiniz de çok iyi biliyorsunuz. Katılmadım. İstediğimi de kimseye söylemedim.
Babana da söylemedin öyle mi?
Hayır, söylemedim.
Kusura bakma ama artık sana inanmıyorum Dicle.
Vallahi ben de inanmıyorum Dicle. Başvuru yapmadın. Mülakatlara girmedin. Normal değil yani. Normal değil.
Gel Dicle.
Serkan Bey, ben teklifinizi kabul edemeyeceğim.
Anlamadım.
Yapamam, çok teşekkür ederim ama terfi etmek istemiyorum ben. Zaten daha hazır da değilim. Emrah benden daha tecrübeli. Ayrıca ben Feris Hanım'ın asistanı olarak kalmayı tercih ediyorum. Böylesi daha doğru.
Bence değil. Dicle geçmişi unut. Kıraç'ın kızı olduğunu, ajansta yaşadığın sıkıntıları hepsini unut. Tamam mı? Evet, Kıraç'la aramızda bazı problemler var ama o bizi ilgilendirir ikimizin arasında. Senin menajer olman bu başka bir konu. Onun için yeni bir sayfa açıyoruz. Anlaştık mı?
Yapamam Serkan Bey.
Peki. Sen bilirsin. Ya teklifimi kabul edersin. Ha, aynı zamanda Feris'in asistanlığını da yapabilirsin. Ya da kendine yeni bir iş bulursun. Karar senin. Görüşme bitmiştir. Çıkabilirsin.
Dur çocuğum, dur. Yavrum niçin öyle yapıyorsun Mirocuğum? Görmüyor musun kim olduğunu? Dicle ablan o. Miro'nun da sinirleri bozuldu son olanlardan sonra.
Miro özür dilerim ben.
Tamam bağırma, bağırma. Yürü yürü gel.
Miro tamam. Özür dilerim Miro.
Gel.
Tamam.
Gel.
Emrah. Birazcık konuşabilir miyiz? Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Herkes bana karşı tavır aldı Barış.
Bir süre sonra alışacaklar Dicle. Hep böyle gitmeyecek.
Miro bile biraz önce benim için havladı biliyor musun? Emrah desen sırtına bıçak saplamış bir tişört giymiş. Feris Hanım'la konuşuyoruz, ne olacağı belli değil. Çınar Bey desen tek kelime etmedi. Jülide ile Bekir abi de aynı şekilde.
Her şey yoluna girecek Dicle. İnan bana. Yani senin bir suçun olmadığını anlayacaklar. Zaten biliyorlar. Ama kabul edecekler. Tekrar aralarına alacaklar seni. Görürsün.
Umarım dediğin gibi olur.
Bugün görebilecek miyim seni?
Bilmiyorum. Ama araşırız biz, olur mu?
Tamam. Öptüm.
Ben de seni öpüyorum.
Seni arıyorum deminden beri.
Ha.
Çıkacağım ben birazdan. Mayda ile buluşacağız. Dışarıda işlerim var yani.
Beren döndü mü?
Yok, onun için buluşacağız zaten Mayda'yla da. Sen ne yaptın?
Serkan Bey'le konuştuk. Ya teklifi kabul edeceğim ya da egodan ayrılacağım. Kendimi var ya o kadar kötü hissediyorum ki sana anlatamam.
Kendini iyi hissetmek için başkalarının onayına ihtiyacın yok. Öyle bana iyi davranırlarsa iyi olacağım, o zaman mutlu olacağım demeyi bırak. İnsanların duygularını, düşüncelerini değiştiremezsin Dicle. Mutluluğu değiştiremeyeceğin, kontrol edemeyeceğin şeylere bağlama. Tamam, kolay değil, biliyorum. Ama en azından bir dene. Bence değer. Şimdi gidersen hayatın boyunca pişman olabilirsin çünkü.
Teşekkür ederim. <laughs> Tabii ki ben size hatırlatacağım. Zaten bugün senaryonuzu da göndereceğim, merak etmeyin. Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Emrah nerede Emrah? Sabahtan beri aradım, hiçbir yerde yok.
Çınar Bey, Gül'ün onlar kahve almaya gittiler.
Ha iyi, tamam. O zaman Dicle senden bir şey istesem yapar mısın?
Tabii.
Emel'i arar mısın benim için? Tamer Levent'in oynayacağı filmin kast direktörü. Tamer Levent'in Bora için bu dosyadaki çocuğu önerdiğini söylersin, tamam mı?
Tamam söylerim ben.
Tamam. Emel'in karakteri, Emel'in kağıdını yazdım, onun içinde var. Tamam.
Tamam, hemen arıyorum.
Dicle, Feris Hanım'a geldi şunlar.
Hı.
Şuraya koyayım.
Tamam, ben onları alayım. <laughs> Jülide'nin işlerini artık sen mi yapıyorsun? Bekir abi.
Vallahi ben de anlamadım ki mutfaktan mı sorumluyum, deskte mi duruyorum, ne yapıyorum anlamadım yani. Çay da içmiyorsunuz.
Şimdi.
Dicle, benim biraz işim var.
Heh.
Bana gelen telefonlara not alır mısın lütfen?
Tamam alırım Feris Hanım. Feris Hanım size kargo geldi.
Odama bırak lütfen.
Tamam bırakıyorum şimdi. Tamam şimdi. Tamam.
Efendim?
Merhaba, Dicle Erten ben, Ego Ajans'tan arıyorum sizi. Bu Firari filmi için bir oyuncu gönderecektik size. Deneme çekimi için. Çınar Bey rica etti aramamı.
Tamam. Peki hangi rol için?
Bir saniye. Şey için...
Boray olabilir mi?
Ha, evet o karakter için. Özellikle Tamer Bey rica etmiş Cener'i. Bilginiz olsun.
Tamam, peki. Yönetmenimizle konuşurum.
Hı, tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Bu da tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber Sema?
İyidir Serkan, olsun.
Hadi gel odama geçelim.
Hadi.
Bir dakika ya, biz hep beraber konuşmayacak mıydık?
Hayatım benim seninle özel olarak konuşmak istediğim bir şeyler var. Sonra bir araya geliriz. Hadi gel. Gel.
Arkadaşım benim aklım almıyor. Aklım, bu nasıl bir ihmal ya? Oyuncu vuruldu. Oyuncu nasıl oluyor bu iş?
Hocam yemin ediyorum benim bir suçum yok. Arkadaşın elindekinin kuru sıkı olması gerekiyordu.
Kuru sıkı olması lazımdı da bu nasıl oldu?
Hocam Celal Bey'in arabada silahı varmış. Biz tabancaları bakıma gönderiyoruz ya. Onlarla beraber yollayın demiş. Onunla karıştırmış çocuklar.
Arkadaşım bu nasıl bir açıklama ya? Ya adam Barış'ın koluna değil kalbine nişan alsaydı o zaman ne olacaktı?
Allah korusun hocam ya.
Başınıza büyük iş aldınız bak söyleyeyim sana, tamam mı?
Hocam büyütmeye gerek yok ya. Yani ufak bir sıyrık bu. Bir şey yok.
Tamam Barış'ım sen dinlen yeter. Çocuklar Barış'ın menajeri Feris Hanım'ı arayın. Hemen o da gelsin.
Tamam arıyorum hemen.
Hadi.
Barış Bey, ambulansa geçelim. Hastaneye götürelim sizi. Buyurun.
Hocam Feris açmıyor, ne yapacağız?
Dicle'yi ara.
Efendim?
Dicle selam, Engin ben. Feris'e ulaşamadım. Biraz önce sette bir olay oldu da. Bir kaza.
Önemli bir şey mi?
Yani evet, bir aksiyon sahnesi çekiyorduk Barış'la. Yaralandı.
Ne? Nasıl yaralandın? Düştü mü, ne oldu?
Yok, vuruldu ama durumu iyi. Şimdi ambulans geldi, hastaneye götürüyorlar.
Neresinden vuruldu? Nasıl şu an iyi mi? Kendisine mi? Neresinden vuruldu?
Omzundan vuruldu. Yine de her ihtimale karşı hastaneye gidiyor.
Tamam, tamam. Hangi hastane? Tamam ben hemen haber veriyorum. Hangi hastane? Tamam, gel. Tamam. Şu an bir dakika.
Hayatım şimdi bana bir söyler misin? Semih'le aranızda bir şey var mı yok mu?
Feris Hanım çok özür dilerim. Gerçekten şu an çok acil bir durum var. Bir bakabilir misiniz? Çok özür dilerim.
Pardon canım bir dakika.
Çok özür dilerim.
Ne oluyor ya?
Feris Hanım sette bir kaza olmuş. Barış vurulmuş bir sahne çekilirken.
Ne? Nasıl vurulmuş?
Hiç bilmiyorum. Şu an hastaneye götürülüyor. Durumu iyiymiş ama ya kurşun sıyırmış falan öyle bir şeyler dediler.
Tamam tamam sen fırla. Ben de bir iki saate geliyorum. Beni hemen ara gittiğinde, tamam mı?
Tamam arayacağım ben sizi.
Hadi hadi git git.
Hadi git haber vereceğim.